Dedim ya. Aslında güzel bir atasözü var, diyor ki çınar ağacının meyvesi yok ama gölgesi yeter diye. Aynen öyle işte. Yine bir tanesi çok güzel söylemiş, demiş ki çocukluğumuzda bir oyun oynardık. Kafamızın üstünden bir uçak geçerdi. Biz de o uçağa aptal aptal bakardık şu koskocaman teneke yüzüne. Nasıl oluyor da bu kadar yüksekten uçuyor diye. Çözdüm çözdüm. Sen gidince çözdüm. Meğerse o uçak insanın sevdiklerini çok uzaklara götürüyormuş. Aynı senle benden alıp cennete götürdüğü gibi. Ve bilir misin o gün bugündür. Ne zaman kafamın üstünden bir uçak geçse aynı çocuk heyecanımla, aynı çocuk kalbimle geçen bütün uçaklara el sallıyorum. Uçak babama selam söyle. Uçak babama selam söyle. Ben hayatta en çok seni sevdim işte. Yeter. Ben demiştim. Sağ olun.